Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün Mobile Legends Bang Bang'te Akai Rework, Yıldız Etkinliği ve yeni gelen moddan bahsedeceğim bu videoda. İlk olarak Sarı Elmas Etkinliği. Etkinlik gayet güzel ve başarılı bir etkinlik. Bir elmasa çok fazla güzel kostüm alınabiliyor. Bu yönden çok fazla güzel artısı var. Hadi bakalım seri seri görev yapmaya devam. Bu eşleşme ekranında botlarla eşleşmeniz dileğiyle. Bir gelelim diğer değişikliğe. Artık profil görünümleri değişmiş. Bence bu profil görünümleri eskisine göre kat kat daha iyi ve favori karakterinizi arkaya koyabiliyorsunuz. Bu sayede çok çok iyi olmuş. Artık profilleriniz çok daha iyi görünecektir. Ve bu şekilde karakterlerinizi değiştirebiliyorsunuz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Ve değişen Akai karşınızda. Akai değişmiş. Hem görünüm olsun hem giriş ekranındaki görüntüsü olmuş. Baya baya değişmiş. Bence artık Akai artık kendisi bir solo karakterine baya baya girmiş. Gördüğünüz gibi ilk skill'lere doğru atlayıp göbeğiyle vurup karakteri havaya kaldırıyor. İkinci skill'i olduğu yerde bir alan açarak kurbağa yapıyor. Yani eskisi gibi stun atmıyor. Ultisi pek değişmemiş. Yine etrafında sarıyor. İleriki günlerle bununla ilgili bir tane daha bir video çekeceğim. Şimdi bir sonraki yeniliğe geçelim. Şimdi gelelim yeni modumuza. Oluşturma kampı gayet güzel bir mod yapmışlar. Oluşturma kampında istediğiniz her şey yapabilirsiniz. Canavarların büyüklüğünden tutun, bekleme sürelerine, doğma sürelerine, e, minyonların hangi taraftan gideceğine, aynı modundaki gibi aynı karakterleri mi seçeceğinize, e, her şeye siz karar veriyorsunuz. Bu bakımdan zevkli olmuş. İsterseniz kendi karakterinizi yüzde yüz yirmi beş daha fazla vuruyormuş gibi de ayarlayabilirsiniz. E, normal vurucundan karakter çok daha iyi vurabilir. E, nasıl desem çok işlevsel bir mod. İstediğiniz şekilde oyunları artık kurabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir mod yapmışlar. Bu oyunun uzun halini düzgünce düzenleyip atacağım tabii ki de. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Tanıtımımız buraya kadar. Bu arada Akai Gragas'a benzememiş mi?